Gençler, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir XO Yankı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu ana kadar hiç ama hiç bir şey yapıyorum arkadaşlar. XO Yankı YouTube kanalında arkadaşlar ilk videomu izleyeceğim ve bu ilk video acaba ne kadar güleceğim, ne yapacağım bunu hiç bilmiyorum ama arkadaşlar şu anda hiç yapmadığım bir şey abi, yani hiç yapmadığım bir şey arkadaşlar. XO Yankı YouTube kanalında bunu yapacağım abi. Ve arkadaşlar bu video tam tamına 3 like bekliyorum. 3 like gelirse bunun senin 2 gelecek. İlk videom arkadaşlar taş dolu bir video yani. Kalitesiz ve çok berbat bir video arkadaşlar. Bu videoyu size zaten göstereceğim. Sen izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle küçültüyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, Allah. Yanlış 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 yanlış. Çık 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 arkadaşlar, çık. Şöyle ben birkaç ayarlama yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve ilk videomun adı da arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videom. Yani bunu yapan ilk kişi benimdir herhalde. Çünkü ilk videomun adını ilk videom koydum ve 23 kişi izlemiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar size şunu anlatayım. Ben ilk videomun içinde Umut da vardı. Orada iletişime geçmiştim. Hemen giriyorum.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Şu anda benim şu andaki ilk videom. Heyecanlıyım. Tabii bir heyecan var şu anda. Şu anda gördüğünüz gibi hesabı 698 kupa. Benim bir tane daha hesabım var. Şu anda kulübü gösteriyorum. Bakın, Larkoy diye bir kulüp. Katılırsanız sevineceğim. Lütfen katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda mesela şu Reaper hesabı normalde benim hesabım. Kuzenimle Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar baştan başlatmak zorunda kaldım. Özür diliyorum. Devam ediyoruz.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Şu anda benim şu andaki ilk videom. Heyecanlıyım. Tabii bir heyecan var şu anda.
Yukarıda da Umut var arkadaşlar.
Şu anda gördüğünüz gibi hesabı 698 kupa. Benim bir tane daha hesabım var.
Arkadaşlar benim yan hesabım.
Şu anda kulübü gösteriyorum.
Arkadaşlar yani normal Reaper hesabım zaten orada gördüğünüz gibi şöyle bakıyorum 10.463 kupa normal hesabım yani. Ki şu andaki normal hesabım 19.000 kupa arkadaşlar.
O zaman tabi 10.000'li kupalardayız tabi.
Katılırsanız sevineceğim. Lütfen katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda mesela şu Reaper hesabı normalde benim hesabım. Kuzenimle ortak bir hesap. Onun seviye eşyali falan var işte. Destansılardan sadece Piper yok. Şu anda o hesaba girmeyeceğim. Şu anda Yankı Acar diye bir hesap var. O Yankı Acar hesabında oynayacağım arkadaşlar. Bir de videomuzun bir konuğu var. O konuk
O konuk da Umut arkadaşlar.
benim kuzenim. Şu anda videonun içinde konuşuyoruz. Merhaba Umut.
Merhaba Yankı.
Şu anda video çekiyorum.
Evet, güzel olmuş.
Tamam ben şu anda video kayıttayız. Sen istediğin yani diyebilirsin bir şeyler. Şu anda başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun.
Tamam.
Arkadaşlar aşırı kalitesiz bir video. Yani arkadaşlar garanti diyorum, öyle bir bir video ki yani ben şu an kendim utanıyorum. Daha yani onu izlemek yerine şurada slime oynamak böyle vıcık vıcık daha şeyime geliyor. Arkadaşlar o kadar ki yani şey bir video arkadaşlar, yani ben hiç sevmedim, sevmeyeceğim de. <laughs> İlk videomdan nefret ediyorum. Mesela bazı videolarım güzel ama bazen de çok konuşuyorum. Mesela bu videoda aşırı boş yapmışım mesela. İzleyin yani gör. Kalitesi de çok düşük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzgün gözükmüyor ama böyle yapınca net gözükebiliyor ama böyle de siz izleyemezsiniz yani. Yaklaştırınca da böyle oluyor. Bizi yani özür diliyorum da biraz kalite düşük izleyeceğiz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Umut?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. İlk video olunca çok heyecanlı oluyor.
Doğru. İlk videoda herkes heyecanlanıyor zaten.
Bu arada kuzenim de yakın bir zamanda video çekmeye başlayacak inşallah. Bu da benim zaten ilk videom, bir heyecan var. Ha, orada bir Poco var. Dur dur alayım ben onu arkadaşlar, dur. Bekleyin. Oo, El Primo da geldi. Tamam dur dur. Dur ben bir kaçayım oradan. Uf, çok karıştı orası. Lan oğlum çekil bir oradan, çekil çekil. Orada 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 arkadaşlar. Vurdum vurdum. Bir daha vurdum. Öldü arkadaşlar, öldü. Öldü arkadaşlar, öldü. Ben öf ya öldüm ya arkadaşlar. Ve 6. oldum ya. Bu arada bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kuzen.
Kanalıma abone olur ve like atarsanız sevineceğim. Bu ilk videom olduğu için tabii çok bir like istemeyeceğim.
Kuzen.
Efendim Umut.
Şimdi ilk video ya bu.
Evet.
Hesapta ilk video diye hesabını sen saydın mı karakterleri? Karakter olmayacak da daha doğrusu. Kaç karakter var kuzen?
Şu anda 8 karakter var. Shelly, Bull, Colt, Rosa, Nita, Jesse, Poco, Rico.
İyi.
Tamam, şimdi ben
Hesabın adı
hesabın adı Yankı Acar. Ama yakın zamanda yeni bir hesap açacağım. Onu da kasacağım. Onun adını da işte Yankı YouTube falan katarım. Bilmiyorum, ben bunda da kasabilirim. Şimdi
Öyle bir şey dedim ama arkadaşlar şu ana kadar Yankı YouTube diye bir hesabım yok. Bu videoyu her izlediğimde o hesabı açmak aklıma geliyor ama arkadaşlar açamıyorum yani.
savaş topuna girdim. Ben Shelly ile girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Uf uf, ortalık karıştı. Üf. Lan El Primo çık lan oradan. Boom. 12 canım kaldı. Uf ya, gittim öldüm ya. Gol gol gol. Gol yedik arkadaşlar. Ya bu ne ya? Abi dur dur. Adamlarda Brock var Umut bu arada. Brock var, Shelly var. Bizde de Brock var. Shelly var. İkinci gol de yedik.
Kanki.
Efendim.
Kuzen işte. İkinci ben de geleceğim. İkinci videoda ben de geleceğim. Büyük ihtimalle sizin oradaki yani oynamaya beraber oynayacağız ya.
Evet, bu arada şunu söyleyeyim ben. Diğer videoda şey yapacağım. Şimdi Umut'un şimdilik şey yok. Annesinin interneti yok. İnterneti olduğunda onunla beraber takım olup maça gireceğiz. Takım olup. O videoyu da atacağım size. Annesinin interneti gelince takım olup maç atacağız. Umut'la beraber. Umut'un hesabını da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle Lethal. Şu anda kulübümüzün birincisi kendisi. 10.808 kupa gördüğünüz gibi. Profiline gösteriyorum. 26 karakteri var. Shelly'si 10 seviye. Bütün destanslar var arkadaşlar. Jacky de var. Bütün şeyler var. Şimdi ben o Reaper'a şimdi geçsem mi bilmiyorum ama onu kutu biriktirdiğimiz için biraz ben bunu da kasayım diyorum. Olmaz mı kanka?
Olur ama diye yani ben oynadığımda Reaper'a geç.
Yok sen
Arkadaşlar yani öyle bir kalitesiz video ki Umut'un sesi benimkinden daha çok çıkıyor yani ben böyle bir şey görmedim.
Reaper'da oynarsın kanka, ben de şeyde oynarım. Yankı Acar'da oynarım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın çünkü kulübümüze katılırsanız çok sevinirim. Çok büyük destek olmuş olursunuz bize. Bu arada like atmayı da bu videoyu unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu arada bunu başta <laughs> yanlış bir anlaşılma olmasın da.
Şu anda orada El Primo geliyor kanka ya. Sen beni niye izlemiyorsun? İnternetin yoktu. Şurada El Primo var. Şu El Primo'yu bir alayım kanka ben. Oo kaçtı ya. Kaçtı şerefsiz. Ben de ona doğru giderim o zaman. Bam bam. El Primo'yu aldım kanka. Şimdi oradan bir Rosa geliyor. Rosa da gelsin. Gel gel gel. Rosa'yı da aldım arkadaşlar.
Ne günlerdi be arkadaşlar. Yani siz de bir gün YouTuber'lığa başlarsanız bilin ki ilk videonuz en güzel videonuzdur. Ne kadar kalitesiz olursa olsun, ne kadar kötü, ne kadar berbat olursa olsun ilk videonuz sizin her zaman en güzel videonuzdur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ne kadar kalitesiz olursa olsun ben bu video yani en sevdiğim video diyebilirim arkadaşlar. Devam edelim.
Ya İlk video olunca biraz heyecanlı oluyor ya. Değil mi?
Yani bunu bu arada 1000 kere söyledim. Yani ilk video olunca bu arada heyecanlı oluyor. İlk video olunca bu arada heyecanlı da 1000 kere söyledim. İlk video var ya, hakikaten heyecanlıydım. Ve bir videonun gigabaytlarca gigabaytlarca internet harcadığını da bilmediğim için yani günde 10 tane video yayınlıyordum yani. Zaten internetimiz yok. O yüzden de arkadaşlar bayağı bir oldu. Ah.
Yanlış bir anlaşılma olmasın da. Şu
Yaparız seninle.
ne çalın? Rosa geliyor. Rosa da gelsin. Gel gel gel. Rosa'yı da aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bayılıyorum. Gel gel gel. Bom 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 arkadaşlar. Direkt adamı kesiyorsun ya, o ana bayılıyorum.
Ya İlk video olunca biraz heyecanlı oluyor ya. Değil mi?
Evet kanki.
Orada şimdi benim çok gıcık aldığım bir usta karakteri var. Aa, yenildim ya. 5. oldum arkadaşlar. Anam kutuyu ulti basıyor ya. <laughs> Kutunun yanı...
Kanki.
Efendim kanka.
Diğer videoda adam alma challenge yaparız seninle.
Ne challenge?
Adam alma challenge yani. İkimiz beraber dalarız. Sen bir karakter alırsın, ben de bir tane alırım. Aynı anda dalarız, challenge yaparız.
Bilmiyorum ya kanka. Olabilir belki diğer videomuzda da. Bu arada kanka benim şu anda yüzüm gözükmüyor. Sadece Brawl Stars ekranı gözüküyor. Ya ekran gözükmüyor da sadece yani Brawl Stars gözüküyor. Benim kendi yüzüm gözükmüyor.
Orada Poco var bu arada, şerefsiz. Aldım mı arkadaşlar o Poco'yu? Umut aldım mı Poco'yu? Şu kutuya da alırsam tamam, aldım. 3x
Arkadaşlar burada fark ettiğiniz gibi ne kadar az vuruyor Rosa. Yani kaç seviye orada bilmiyorum da büyük bir ihtimalle bir seviye ve 400 400 400 yani 1200 vur ya. Arkadaşlar nasıl diyeyim, 6 vuruşta kutuyu alıyor. Yani Rosa'nın 6 vuruşta kutuyu alması bayağı bir fazla. Yani son seviye Rosa 3 vuruşta alıyor. O yüzden bir karakterin maxlayınca ne kadar fazla hasarı, canı değiştiğini bunu görün. Hele hele Frank'in Allah Allah. Yani feci değişiyor.
şu anda kanka. Orada bir Barley var. Barley'i de alalım. Şöyle kenardan kenardan aldık Barley'i de. Güzel.
Kanki neyle oynuyorsun sen?
Rosa ile oynuyorum da şu anda Jessie'yi de aldım.
Kanki kutum var mı bari?
Şimdilik yok kanka ya. Maalesef. Şimdi burada Colt var, onu da aldım arkadaşlar. 9 XP oldum Umut şu anda. Hesaplaşma.
Tamam kanki.
İlk videoya bir güzel bir like patlaması gelirse sevinirim
Arkadaşlar bu arada şunu da belirteyim. O zamanlar ben o kadar böyle yavaş yavaş bir abone almanın bile ne kadar değerli olduğunu bilmiyordum. Ve o yüzden diyorum ki bu video 10.000 like gelir mi diyordum. Lan oğlum senin daha 0 abonen var, 10.000 like nerede? Yani arkadaşlar berbattı yani. Kanalımın şu andaki hali bile, yani şu anda XO Yankı kanalımızdayız ama kankalar birlikte YouTube kanalına bile 19 abone oldu. Yani 20 abone bile olamadık. Diyorum ki 10.000 abone yapar mısınız beni? 20.000 like gelir mi? Lan oğlum bir dur ya yani. Bayağı bir hayaller vardı. Şu anda çöp arkadaşlar. 1000 abone olsak yine, hatta boşver 20 abone olsak iyidir. 19 abonede kaldık ya.
arkadaşlar, güzel olur. Şimdi orada herhalde adam. O da Rosa'ymış. O bam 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 bam. O da Rosa. Ama o 7 XP'lik ve aldım kanka. Birinciyim.
Tamam kanki.
Arkadaşlar bu arada Umut'la beraber videoların gelmediğini hiç düşünmeyin. Bunu düşünürseniz bakın kırılırım arkadaşlar. Umut'la videolar her zaman gelecek. Her zaman da gelmeye devam ediyor. Yani Umut yani o zaman da kankamdı, şu anda kankam. Biz zaten kuzeniz arkadaşlar. Her zaman onunla birlikte yani yanımda olsun, her videomda yer alır. Benim en sevdiğim arkadaşımdır, kuzenimdir o. Yani kendisinin değeri bilinmez yani arkadaşlar. Yani o YouTube kanalı açarsa arkadaşlar, şu ana kadar açmadım. Büyük bir ihtimalle bir yılı var daha. O zaman daha yakında açacak falan falan diyorduk da. Bir yılı falan var daha arkadaşlar. Bir yıl sonra açtığında Kesinlikle yani onun kanalına konuk olmak benim için ayrı bir gurur. Yani o zamanlar telefondan konuşurduk, bağlantı yapardık. Ki ben diyorum ki bir sonraki videoda Umut gelecek diyordum ama Umut gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü Umut benim yanıma gelmiyordu. Ve arkadaşlar artık geliyor zaten, Kankalar Birlikte YouTube kanalında görmüşsünüzdür. Birçok videoda Umut var. Görüştüğümüz zaman video çektiğimizde hemen Umut'u çağırıyorum. Çünkü Umutsuz arkadaşlar videonun bir değeri bile olmuyor yani. O kadar ki iyi bir kankam. Onun değerine şu videoya bir 3 like atın ya. Yok ya hani arttırdım. Bak 5 like atın arkadaşlar. 5 like atın adamsınız abi. Atarsanız adamsınız. 5 like yani az bir like değil arkadaşlar. 5 like atın yani, bir sağlam bir like. Atın artık abi. Yani normalde benim zaten Kankalar Birlikte YouTube kanalında videolarıma zaten 5 like falan geliyor. Bu kanal 1-2 abone herhalde. Onun içinde rekor bir şey 5 like. Yani belki arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra tabii benim gözlerim doldu bunu izlerken, belki bir yıl sonra benim abone sayım 1000 olacak ve ben bu videoyu izlediğimde belki de çok üzüleceğim. Yani şu anda bu videoyu izleyen bana sesleniyorum. Yani gelecekteki bana sesleniyorum. Bak kardeşim, sen bir bak kendini bil, zamanın değerini bil kardeşim yani. Öyle ki bu arada da bilgisayardan video çekecektim, çekemedim. Neyse hadi geçelim.
Kanka ara sıra farklı karakterlerle oyna. Yararını görürsün belki.
Ben şeyi merak ediyorum ya kanka. Videolar kaç dakikalık olsun?
Bence her biri 15 dakika olsun bence.
Şu anda videonun 7. dakikasındayız. Yani 8'e girmek üzereyiz.
Hı, iyi.
Şu anda 711 kupayım kanka.
Arkadaşlar bunu hala soruyorum. Sormaktayım da. Normalde ben bir videomu 10 dakika, 10-15 dakika aralığında yapıyorum. Mesela çoğu videom 10-12 dakika falan oluyor. Ama bu videoyu izledikten sonra diyorum ki artık her videom 15 dakika lan. Her videom 15 dakika. Hadi bakayım. Hadi her videom 15 dakika arkadaşlar artık. Çünkü bu videoyu izledim. Demek ki 15 dakika demiş Umut. Ben de o yüzden 15 dakika yapayım artık.
Biraz, sanırım bu video biraz saçma oldu arkadaşlar. Ama yani
O zaman da demişim bu video saçma oldu diye.
sizden lütfen bir like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Söyle söyle, bin kere söyle.
Bunu birkaç kere söyledim ama yani arkadaşlar ama yani sizden lütfen bir like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Bak. Bakın arkadaşlar Rosa kaç vuruşta alıyor. Bak. Bak şimdi bunu test ediyorsun. Bak bak. Bir seviye Rosa herhalde. 1, 2, 3, 4, 5.
Bunu birkaç kere söyledim ama yani Brawl Stars videosu çekmeye devam edeceğiz kuzenimle beraber, sizinle beraber.
Arkadaşlar 5.
Her gün video atamayabilirim. Ama atabileceğim kadar video atacağım ben size.
Arkadaşlar diğer bölüm daha güzel olacak. Diğer bölümde ben de olacağım. Ve daha güzel olacak diğer bölüm. Diğer bölümde istediğiniz şeyleri söylerseniz biz de yapabiliriz belki. Diğer bölümlerde.
Diğer bölümlerde evet, Lazbunu yap falan bir adresten yollayabilirsiniz. Belki o şimdilik değil ya, onu sonra yaparız. Evet, orada bir Shelly var. Shelly'yi alırım ben. Shelly'yi aldım.
Abi hani şu Fanta'nın saçmalamaktan korkma diye bir reklamı var ya. Saçmalamaktan korkma Yankı. <laughs> Saçma video ama ben çok beğendim.
Bir tane de Poco var. Poco'yu da alırız. O orada Barley var. Barley'i aldım. Kanka 9 XP'yim şu anda. Şurada bir Jessie var. Onu da alırız. Biz rahat rahat. Ya Jessie'yi de aldık kanka. 11 XP'yiz.
İyi.
Hesaplaşma.
Kanki diğer el Rico'yla gir ya. Rico'yla gir bir yerine.
Olabilir. Tamam, gireriz. Neredesi ya? Nerede ya bu? Neredesin oğlum? Hesaplaşma adamı bulamıyorum. Neredesin lan? Çalılıklara hep bakıyorum. Neredesin? Ha, şurada bir yerde. Heh, Poco'ymuş lan. 0 XP. Ben 11'im. Hadi bay bay. Tamam, aldım aldım. Tek attım ya. Neredeyse. Evet, birinci oldum kanka.
Tamam. İyi.
<laughs> Tamam, iyi sürekli.
Arkadaşlar ama gerçekten Umut sürekli tamam, iyi, iyi, iyi. Mesajlaşmalarımızda bile sürekli o iyi lafını kullanıyor. Mesela oğlum şöyle 30 rütbe yaptım diyor. İyi. Taray 25 rütbe yaptım bir seviyede. İyi. Böyle diyor yani arkadaşlar. Ooo falan demiyor ama en basit bir şey bile ooo nasıl yaptın Yankı diyor yani. Çok garip bir insan arkadaşlar. Çok garip bir insan.
721 kupa olduk arkadaşlar. Şimdi diğer elimizde Umut Rico ile girdi. Umut.
Efendim kanki.
Az sonra bir tane daha video çekeceğim, tamam mı? Bu video bittikten sonra hemen ardından bir tane daha video atacağım. O videoda da sen şey de mesela. Diğer videoda şey diyeceğiz arkadaşlar. Umut gene ben seni arayacağım. Sen bana challenge söyleyeceksin. Mesela diyeceksin ki Rico ile maça gir. 3 adam öldüremezsen işte şöyle şöyle yap. Öyle şeyler de söyleyeceksin.
Öbür video mu kanki?
Evet, öbür videoda abicim.
Tamam.
Abi Rosa'yı aldım şu anda Rico'yla. Şu anda ben Rico Kut'la girdim bu arada. Orada bir Nita var. Rico Kut'la girdim ben. Ama şimdilik iyi gidiyor maç ya. Alırım ben onu, alırım ben onu. Aldım. Aldım arkadaşlar. Orada da Allah ya, kutuya yanlışlıkla ulti attım ya. Abi üçüncü oldum.
Ne yapak artık? Olur. İyi yine de.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Her video kaç dakika olsun. Şimdi ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar yani şu anda duygulandım. Yani bilmiyorum ne diyeceğim ya. Bu arada ilk videonun sonraki şey de bu nasıl büyük kutu. Yani arkadaşlar bir büyük kutu açıyorum. Şu anda en son attığım video ise 26 dakika önce video attım ki bunun şeyini atmıştım 26 dakika önce çıldırdım videosu. Bunu da izlemediyseniz izleyin. Yavaştan bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yavaştan bir 20-30 aboneye doğru gitsin şu kankalar birlikte ya. Arkadaşlar şu anda XO Yankı'dayım biliyorum. XO Yankı'ya da abone olun. Kankalar birlikte de abone olun. Yani ne varsa abone olun arkadaşlar. Like'ları da atın. Bildirim tuşunu açın. Çıldırtın ya beni. Arkadaşlar hadi görüşürüz.